Ya biz hem parti olarak hem de benim <clears throat> uzun yıllar sivil toplum çalışmalarımdan dolayı biz kadının siyasette varlığını son derece önemsiyoruz. AK Parti 2002'den bu yana da kadının siyaset etkin ve olmasıyla ilgili ciddi hamleler yaptı. Oranlarımız arttı, istatistik verilerimiz yükseldi. Ama bu aynı zamanda bizim siyasette muzdarip olduğumuz zaman zaman küfürlü dil, kaba söz, özellikle Bingöl'de şehit yakınına karşı, kız kardeşine karşı, işte orada üstelik orada hiç olmayan bir kadınla ilgili İYİ Partili milletvekili Lütfü Türkkan'ın çok ağır, yani bir kadın asla duymak istemeyeceği en ağır küfrü söylemiş olmasıyla başlayan bir süreç. Tabii Sayın Akşener meclis grup toplantısında bu gündemi değerlendirirken ne yazık ki daha da ağır, yani erkeklerin ağzından duymak hiç istemediğimiz ama kadınlardan hiç duymak istemediğimiz daha ağır ifadeleri meclisin çatısı altında söylemiş olması, yani biz kadın siyasetçileri gerçekten çok üzdü. O anlamda kendisine bir çağrıda bulundum. Siyasette temiz dil iddiamızı biz kadınlar el ele vererek yapmalıyız ve bir kadın genel başkanı olarak da, Türkiye'de tek kadın genel başkanı olarak da bir sorumluluğu olduğunu düşünüyorum. Onu hatırlatmak istedim kendisine. Çünkü biz siyasette kadın varlığını artırmak istiyorsak mutlaka siyasette kadınlar için, kadınlarla beraber bir temiz dilinde iddiasına sahip çıkıyor olmamız lazım. Siyasetçinin, seçilmiş bir milletvekilinin bir kadına yaptığı küfürlü ifade aslında o günden bu yana kamuoyunda yapılan tartışmalara baktığımızda, bakın 25 Kasım'da yaklaşıyor. Kadına yönelik şiddetle mücadele günü 25 Kasım. Şimdi pek çok sivil toplum kuruluşu, oluşum çıkacak ve büyük büyük laflarla kadına yönelik şiddetle mücadele ile ilgili büyük iddialarda bulunacaklar. Ama bu iddiada bulunacakların büyükçe bir kısmı Bingöl'deki şehit kardeşine milletvekilinin yaptığı küfürlü ifadeyle ilgili hiçbir beyanı olmadı, bir yorumu olmadı. Biz kadın örgütlerine de buradan aslında seslenmek istiyorum. Yani kendi siyasi görüşlerine yakın kadınlar şiddete maruz kalınca, çünkü sözlü şiddet aynı zamanda küfürlü ifade, maruz kalınca mı seslerini çıkaracaklar ya da kadınlar arasında ayrımcılık mı yapıyorlar? Ya da şehit kardeşi olması onları hiç ilgilendirmiyor mu? Onun için bu 25 Kasım yaklaşırken de bunu özellikle buradan altını çizmek istiyorum. Kadın bir şiddete maruz kaldığında sözlü, fiziksel farklı yöntemlerle mutlaka kadına yönelik şiddetle mücadele verdiğini söyleyen herkesin o mücadeleye de ortak olmasını bekliyorsunuz doğal olarak. Ve böyle bir hayal kırıklığı yaşadığımı ifade etmek isterim.
Ya boşanmasınlar. Bu sefer boşan. Ama bu sefer boşanma da anayasal bir hak yani. Böyle bir şey var mı?
Yani işte boşanma. Evet, aynen. Aile bütünlüğünü 100 bin. Onlar evlenmesin.
Evlenme de boşanma da anayasal temel haklardan biri. Gündem oldu işte. Ötekini yaptı ya. Tamam.